Çok sıcak.
Yamaç paraşütü yapmaya başladılar. Biz dönüş yolundayız ama aşağı indiler. İki kişiler.
Evet, yine doğadan herkese merhabalar. Yine güzel bir yerdeyiz. Şu an ateşimizi yaktık. Arkamızda çok güzel bir manzara var. Gölyazı gözüküyor ve Uluabat Gölü var. Şimdi burada ateş üzerinde bir şeyler yapacağız. Çayımızı yapacağız. Kahvaltı falan yapacağız. Ondan sonra yine burada bir doğa yürüyüşü yapabilirsek yapıp videomuzu tamamlayacağız. Bakalım inşallah çektiklerimizi beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Of, çok sıcak.
Çiçeğimizi de götürelim ya. Çiçekleri.
Evet, yamaç paraşütü pistinde yamaç paraşütü yapmak için hazırlanıyorlar. Şu an atlayan yok hala. Hazırlık aşamasındalar zannedersem. Evet, yamaç paraşütü yapmaya başladılar. Biz dönüş yolundayız ama tam aşağı inerken yamaç paraşütü yapmaya başladılar. Yamaç paraşütü pistinden Ulubat Gölü'ne doğru iniyorlar, aşağı doğru oradan.
I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I do you do 'cause I'm feeling so cool.
Evet, yamaç paraşütü yapan arkadaş indi aşağı.
I do you do 'cause I'm feeling so cool.
Ooh. Oh, my darkest memories might let me fall back. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track.
Bunlar iki kişi.
You can get away with it. 'Cause you make me
Evet, aşağı indiler. İki kişiler bunlar.
all my questions just to show me what's on the other side of inhibition.
Finish. Macera bitti.
No apologies, my baby.
Sor bakayım macera nasılmış?
I do you do 'cause I'm feeling so cool.
Dönüş yolundayız. Dümdüz artık.
'Cause you make me love my imperfections. Yeah. What's on the other side of inhibition? Ooh, I do you do 'cause I'm feeling so cool.